YapYap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Bugün Melih ile birlikte sizlere gazete kağıdını kullanmak için dört farklı yöntem göstereceğiz arkadaşlar. Hepsi çok işe yarar. Eminim sizin de işinize yarayacak. Hemen ilk ile başlıyorum. İlk binde arkadaşlar görüyorsunuz burada cam kırıkları var şu bölgede.
Bunları elle toplamak zaten sıkıntılı.
Evet, elle zaten toplanmaz bunlar, mümkün değil. Elimizden geldiğince büyük parçaları toplayabildiğimiz kadar topluyoruz. Şöyle, şöyle büyük parçaları alıyoruz. Peki şu kalan küçük cam kıymıkları, onları ne yapacağız?
En sakatlar onlar, onlar zaten.
Evet, zaten onlar insanı yaralıyor. Giriyor, hatta vücudun içinde yıllarca kalabiliyor bile. Şimdi ben bu büyük parçaları, diyelim ki bunları dikkatli bir şekilde, onu özellikle belirtiyorum, böyle topluyoruz. Bunları aldık kenara. Dikkatli bir şekilde. Şimdi bu küçük parçaları almak için gazete kağıdı kullanıyoruz arkadaşlar.
Önce gazete kağıdını önce ıslatalım biraz şöyle.
Şöyle bir parça, şöyle,
Şşş. Gel.
şöyle cam kırıklarının dağınıklığı kadar olan bölümünü gazetenin koparıyorum. Bir bütün gazetede yayabilirsiniz. Görüyorsunuz gazeteyi nemlendirdik ve şöyle cam kırıklarının olduğu bölüme basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi cam kırığına dair bir şey kalmadı.
Hepsi gazetede kaldı.
Evet, şöyle bir de sildik mi dikkatli bir şekilde görüyorsunuz. Hiç cam kırığı kalmadı. Hepsi burada gazetenin üzerinde.
O zaten gözükmeyecek kadar küçükler şu an.
Ben görüyorum şurada birkaç parçayı. Evet, elimde.
Evet, gayet hepsi yapışmış.
Evet, buraya yapışmışlar arkadaşlar. Daha sonra bunu da dikkatli bir şekilde çöpe atıyoruz.
Alın ve çöpe atın. Gel at çöpe.
Hatta şu kalan parçaları da buradan hemen şöyle ben bir yok etmek istiyorum. Böyle bir şeyleri toplamak için de gazete kağıdı kullanabilirsiniz tabii ki. Bu arada bu konumuza dahil değildi ama ben ayrıca belirtmek istiyorum. Bu tarz cam kırıklarını direkt çöpe atmak yerine yine gazete kağıdına sarıp atarsanız dışarıda biliyorsunuz aç hayvanlar, kediler, köpekler çöpleri kurcaladığında bir yerlerini kesmezler.
Bir yerlerini kesmezler.
Buna da dikkat ederseniz seviniriz arkadaşlar. Hemen ikinci yönteme geçelim.
İkinci ipucumuz, diyelim ki arkadaşınızın ya da sizin kolunuzun kırıldığını düşünüyorsunuz. Ki olabilir hayatta öyle şeyler.
Diyelim ki benimki kırıldı.
Kolun kırıldı.
Allah korusun.
Yapacağımız şey bir tane gazete kağıdıyla ilk yardım e, bir hastaneye falan gitmeden önce biliyorsun bunu bir e,
Tampon yapmak lazım. Kolun hareket etmemesi için, hani olur da ilk yardım ekibine ulaşana kadar o kola bir destek olması için iyice katlıyoruz.
hareket etmemiz destek. Şu şekilde gazete kağıdını iyice şu, gay- gayet sert artık.
Zaten bu oldukça sert oldu.
Bayağı sert.
Bu şekilde hemen
Şuradan da abi yapıştırıcı bandımızı da verirsen. Tamam, ben alırım oradan.
şöyle.
Abi çok geçmiş olsun. İyi misin? Kolun acıyor mu çok?
Teşekkür ederim. Bence üstten de bir tane yap da böyle hani daha tam olsun, hem de benim kıllarımı çekiştirmesin o bant.
Ha, tam mı olsun diyorsun.
Kendimi korumaya aldım.
Bu çok sert olmadı ama bunu bu şekilde sertmişçesine.
Evet, şöyle iyice sertleştirip güzel bir şekilde, tabii o arkadaşa böyle demiyoruz.
Kaldır kolunu. <laughs>
Onun koluna bu desteği böyle yapıp, evet arkadaşlar görüyorsunuz bir tampon yaptık.
Aman abi çok dikkat et.
Şu anda benim kolumu, bileğimi, mesela bileğim kırılmış olsaydı bu müthiş bir tampon olacaktı. Bileğimi oynatamıyorum bunu.
En azından hastaneye gidecek kadar bir şekilde seni kurtaracak.
Evet, en azından ilk yardım ekibine ulaşana kadar bu yeterli olacaktır. Şimdi biz bunları şöyle sökelim dikkatli bir şekilde. Üçüncü ipucumuzdaysa arkadaşlar gazeteleri seyahatte ütü yaparken kullanabiliriz. Seyahat edenler vardır aramızda. Çok sık seyahate çıkanlar vardır. Ben şahsen yolculuğu çok severim.
Şöyle.
Arkadaşlar seyahatte yanınızda küçük seyahat ütüleri vardır. Bu kadar. Bizde şu an büyüğü var ama şöyle kullanabilirsiniz gazete kağıtlarını.
Gerçi bizde büyüğü var gerçi ama.
Şöyle bir bezin altına birkaç kat ol, olabildiğince düz bir şekilde gazete kağıtlarını, evet, şöyle altına doğru kıvırıp güzelce onu sabitleyip şöyle artık olabildiğince güzel bir ütü masasına sahipsiniz siz de arkadaşlar.
Şöyle hatta yanlardan biraz böyle. Al. Bu tişörtünü ütüleyebilirsin.
Evet, artık bu tişörtümü ben de ütüleyebilirim seyahatteyken.
Evet, bu şekilde ütüleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, bu şekilde ütüleyebilirsiniz. Benim tişörtüm de oldukça buruşukmuş. Ben bunu bir ara ütüleyeyim.
<laughs> Ütüle.
Dördüncü ipucumuzu ise arkadaşlar daha önce vermiştik ama bir konu bütünlüğü, bir bütün içinde tekrar veriyoruz. Ayakkabımız ıslandıysa, özellikle bez ayakkabılar yağmurda ıslandıysa ne yapıyoruz?
Şu an bayağı içinde su var. İçine gazete kağıdı koyuyoruz. Gazete kağıdı bu içindeki suyu emecek. Hatta hemen şu şekilde ne yapacağımızı gösterelim. Şöyle.
Birkaç böyle hani ayakkabıcılarda olur ya, içine gazete teperler.
Aynen öyle.
Onun gibi birkaç sayfayı iyice vurup vurup olmaz, tek tek istiyorsun.
Olur olur. Bu şekilde ayakkabının içine bu şekilde koyacağız.
Evet, şöyle ayakkabının içine güzelce koyuyoruz ki ayakkabının nemini alsın. Gazete kağıdının nem emici özelliği vardır.
Evet, gerçekten güzel. E, gazete kağıdını bu dört farklı yöntemle kullanabiliriz. Bence gerçekten güzel.
Aslında daha birçok e, alanda kullanılabiliyor ama bunlar bizim hayatta en çok işimize yarayacak olanlar.
Tabii ki. Kesinlikle.
Bunları gösterdik. Tam şuradaki linki tıklarsanız itiraf nokta com'daki on iki babaanne itirafını görebilirsiniz.
İtirafları.
İnsanlar babaanneleriyle ilgili enteresan gerçekleri yazmışlar. Biz çok eğlendik.
Çok eğlenceli.
Siz de çok eğleneceksiniz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.